Ben biraz evvel mültecilerden bahsetmiştim. Orada bir oran vermek istiyorum. Şu anda dünyada kendi evini terk eden 72 milyon insan varmış. Daha doğrusu bu 2012 rakamları. 72 milyon, yani neredeyse Türkiye kadar bir miktar biliyorsunuz. Bunların 44 milyonunun kendi ülkelerini terk ettiği ilan edilmiş Birleşmiş Milletler tarafından. 44 milyon, bakın çok fazla, çok yüksek bir oran ve bunların sadece 34 bininin Birleşmiş Milletler himayesinde olduğu anlaşılıyor ki onların da şartlarını biliyoruz. Fakat geri kalan 10 milyon insan şu an Birleşmiş Milletler'in himayesinde de değil. Ne yapıyorlar belli değil, nasıl, nerede yaşıyorlar hiçbir şey belli değil. Bunlar çok yüksek oranlar gerçekten. İnsanlık dramı diye söyleyeceğimiz şeyler sadece tabii mültecilerle sınırlı bir konu değil. Açlık biliyorsunuz çok önemli bir problemi dünyanın. Fakat yani bu açlığa neden olan şeyin ne olduğu da gerçekten çok tartışmalı bir konu. Çünkü dünya aç kalınacak bir dünya değil gerçekten. Fakat şu anda dünyadaki 1 milyar insan açlık sınırının altında yaşıyor. Bakın bu oran çok yüksektir. 7 milyar insanı, 8 milyar insanı düşünecek olursak 1 milyar insan açlık sınırının altında yaşıyor. Bu her 7 kişiden biri aç şu anda dünyada.
Kişiden biri.
Bu çok büyük bir oran ve bunların bir kısmı da açlıktan ölüyorlar. Bakın açlıktan ölümle karşı karşıya dünya. Şimdi bazı oranlar var tabii. Afrika boynuzunda sırf 17 milyon insan açlıkla pençeleşiyor. Biz normalde Afrika'yı örnek veririz. Tabii ki çok dramatik şeyler gerçekleşiyor oradan. Fakat tek aç olan yer orası değil. Bu oranlar onu gösteriyor. Genel olarak Asya kıtasında da böyle bir sorun çok yaygın olarak var. Özellikle Çin, bakın dünyanın lideri olarak gözüken Çin, pek çok konuda işte sanayisiyle, üretimiyle ön planda olan Çin şu anda kaynaklarını tüketmek üzere. Greenpeace'in açıklamasına göre çok yakın bir zamanda yine kendi kaynaklarını kullanamadığı için kendi ürettiği tarımsal ürünler kendi halkına yetmeyecek diye belirtiyorlar. Fakat şöyle bir bakıldığında Çin'i gözünüzün önüne getirin. Asya kıtasında çok geniş bir ülke. Bu ülkenin kaynakları bu kadar kısıtlı olabilir mi? Normalde olamaz. Şimdi o konuda biliyorsunuz burada Afrika kıtasını çok konuşmuştuk. Özellikle Afrika boynuzu ülkelerinde bulunan yerleri çok konuşmuştuk. Yeraltı kaynakları bakımından, tarımsal alanlar bakımından çok çok zengin ülkeler fakat aç yaşayan ülkeler. Neden onu anlatmıştık? Sömürgenin getirdiği şeyler, sanayileşmenin getirdiği sonuçlar buna sebep oluyor. Çin'de de aynı şekilde sanayileşmeye önem verip tarımı bıraktıklarında böyle bir sonuç ortaya çıkıyor ve insanlar açlığa doğru Çin'de bile sürükleniyorlar. Kuzey Kore biliyorsunuz Asya'daki en aç ülke, hatta dünyanın sayılı aç ülkelerinden bir tanesi. Neden? Çünkü bütün yatırımını orduya, askere ve silaha yapıyor.
Nükleer silahları yapıyor, nükleer tesisleri yapıyor. Şimdi tabii bu arada açlık konusuna şöyle devam edeyim ben. Dünya aç kalacak bir dünya mı? Dünya hiç aç kalacak bir dünya değil. Dünyanın tarımsal kaynakları çok rahat bütün insanlara yetecek miktarda. Ve farkındaysanız ülkeler tarımsal ürün yetiştiremezler mi? Çok rahat yetiştirirler. Bunun için tarım sanayisinde bile çok nadir şeylere ihtiyaç var. Her yerde yapabilirler bu tarımı. Fakat ülkeler engellendikleri için pek çok açıdan ve yatırımlarını silaha yaptıkları için bunu şu anda açlığı kabul etmiş durumdalar. Bütün dünyanın artık yani sorunu olan açlığı kabul etmiş durumdalar. Şöyle bir baktığınızda bakın, Somali en aç ülkelerden bir tanesi, Sudan en aç ülkelerden bir tanesi. Ama orada bulunan radikal gruplar hiçbir zaman silah sıkıntısı çekmiyorlar ülke açlıktan kıvranırken. Bu aynı şekilde bütün diğer ülkeler için geçerli. Bu Çin için de geçerli. Çin biliyorsunuz çok büyük bir yatırımını silaha yapıyor. Fakat kendi ülkesi işte bu şekilde bir açlık sınırına dayanmış durumda. Kuzey Kore'yi zaten örnek verdik. Fakat bu genel olarak bütün ülkeler için geçerli. Demek ki sorun açlık değil, sorun kaynakların nereye kullanıldığı, neye önem verildiği, insan hayatının hiçbir değerinin kalmamış olması, yaşatmaya değil öldürmeye yönelik bir sanayinin geliştiriliyor olması dünyada. Bakın Allah gerçekten hem arzıyla geniş olan, hem nimetiyle geniş olan, hem de zengin olandır. Yani bu dünyada biz her insanı çok rahat, çok güzel bir ortamda, çok çok güzel şartlar altında yaşatabiliriz.
Elhamdülillah.
Fakat bu engelleniyor. Pek çok sebeple engelleniyor. Bunun tek sebebi de, tek bizi ilgilendiren tek sebebi de bizim tek başımıza bir şey yapamıyor olmamız. Bizim birlik olarak bir şey yapmamız gerekiyor. Dünyayı harekete geçirecek olan birliktir. Bakın tek başına gücü olmayabilir bir ülkenin. Ama birlik çok fazla şeyi değiştirebilir, çok fazla şeye dikkat çekebilir.
Tabii ki.
Yaşatmaya yönelik, insanları yaşatmaya yönelik bir politikayı dünyaya yayabiliriz. O yüzden işte Müslümanların birlik olmasını tekrar hatırlatmam gerekiyor burada inşallah.
İnşallah.